Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim mantarlı kaşarlı çiğ börek. Hemen başlamak istiyorum. iki adet yumurta. Kabın içine kırıyorum. Yumurtalarımı yıkadım. Mutlaka yıkamanız lazım. Hafif çırptıktan sonra bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. Hepsini iyice karıştırıyorum. Şöyle ununu ekliyorum. Bir paket karbonat ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle hepsini karıştırıyorum. Azar azar ununu ekliyorum. dört su bardağı un ekledim. Şimdi hepsini yoğuruyorum. Hamuru bir beş dakikaya kadar yoğurdum. Şimdi şöyle toparlıyorum ve kenara alıyorum. Çiğ böreğin hamurunu yaptım. Şimdi iç malzemesini hazırlıyorum. iki tane kapya biber, üç tane çarliston biber bol suda yıkadım ve şimdi ince ince doğruyorum. Bütün biberleri küçük küçük doğradım. Şimdi şöyle karıştırma kabın içine koyuyorum. altı yüz gram mantar yıkadım, ince ince doğradım. Limonlu suyla haşladım ve üzerine boşaltıyorum. iki yüz gram beyaz peynir, iki yüz gram kaşar peynir rendeledim. Şimdi üzerine bu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Peynir tuzlu olduğu için tekrardan tuz eklemiyorum.
Bütün malzemeleri iyice karıştırdım. Şimdi kenara alıyorum. Şöyle tencereye aldım. iki su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Tezgahın üzerine tahtayı koydum. Şimdi şöyle unluyorum ve hamurumu üzerine koyuyorum. Şöyle parçalara ayırıyorum. Hepsini beze yaptım. Kenara aldım. Şimdi hemen açmaya başlıyorum. Ay, hamuru açtım. Şimdi şöyle kaseyle kesiyorum. Bütün hamurları açtım, kaseyle kestim. Şimdi şöyle hiç hafif biraz merdane ile bastırıyorum. Şöyle iç harcını koyuyorum. Şöyle kapatıyorum kenarlarını. Kenara alıyorum.
Bütün hamurların içini doldurdum. Şimdi şöyle çatalla kenarlarını bastırıyorum. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Yağını biraz kızdırdıktan sonra şimdi şöyle börekleri içine atıyorum. Ocağın orta gözünde ara ara ocağın altını hafif kısıyorum. Şöyle çevire çevire pişiriyorum. Çok yüksek ateşte pişirmiyorum. Orta iyice pişsin diye. Şöyle kızardılar. Şimdi alıyorum. Şunu. Ocağın altını kıstım. Hepsini kısık ateşte pişirdim. Çevire çevire. Şimdi sunum kabına alıyorum. Mantarlı, peynirli çiğ börekleri pişirdim. Sunum kabına aldım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten süper oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.